Varlıktan çıkıp yüceliği yaşamak isteyenler uyanmayı, birlenmeyi ve teslimiyeti seçti. Bu aleme inen tüm varlıklar zaten birer yüceydi. Duygularını yöneten, zihnini susturan, benliğini tanıyıp aşanlar bedenin de ötesini fark etti ve artık ruhun sesi beni duy dedi. Varlık olmak bilinci uyandırır ama yücelik o bilinci gerçek sahibine, Hakk'a teslim etmektir. Yüce olan madde ile manayı birleştirir. İkisini karşıt değil bir kabul eder ve birlik bilincine geçer. Benliği taşır ama ona bağlı kalmaz. Ruhu bilir ama onunla da bütünleşir. Varlık olan ben kimim diye sorar. Yüce olan der ki ben yokum, sadece o var. İşte o anda zihin susar, kalp konuşur, nur yansır, benlik yok olur. Yücelik ben olmadan var olmaktır. Benliğini ona adayıp onda yok olmaktır. Yüksekten bakmak değil, aksine ayakların yere sağlam basması ve merkezde kalmaktır. Söz ile değil, hal ile yürümektir. Yüce olan içindeki cevherin ışığını yansıtır. Gölgeyi, karanlığı, eksi ve artıyı kalbinde birler. Konuşmadan, sözsüz kelamsız, sadece nuruyla gönüller fetheder. Çünkü o artık illüzyona ait tüm kod, kalıp ve şifreleri kırmış, ruhunu özgürleştirmiştir. Yücelik bir ünvan değil, hiçlikte saklı sonsuzluk nefesidir. Ve yüce olan, benlikten sıyrılan bir nurun sesi aslında Hakk'ın ta kendisidir.